Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe Gimenez'den vazgeçmedi. İtalya basını duyurdu. Fenerbahçe'de ara transfer dönemi öncesi sürpriz isim gündemdeki yerini koruyor. İtalya basını Sarı lacivertlerin Milan'da forma giyen Santiago Gimenez için takipte olduklarını açıkladı. Hasret kaldığı şampiyonluğa ulaşmak üzere ara transfer döneminde kadroya takviyeler yapması beklenen Fenerbahçe'de gündemdeki isimlerden biri Santiago Gimenez. Şubat 2025'te Feyenoord'dan Milan'a gelen 24 yaşındaki golcü İtalyan ekibindeki istikrarsız performansı nedeniyle yönetim ile arasında güven inşa etmeyi başaramadı. Bu sebeple devre arası için satış listesinde adı olan Meksikalı yıldızın talipleri arasında Premier Lig ekipleri ve Fenerbahçe var. Fotomaç'ın derlediği habere göre Kadıköy ekibinin transferdeki rakipleri Sunderland ve Brentford. Haberin detayında Milan'ın Gimenez için ödediği 30 milyon euroyu geri almak istediği ve bonservis beklentisini bu yönde şekillendirebileceği iddia edilmiş. Santiago Gimenez'in Milan'daki geleceği kontratı 2029 yılına kadar devam etse de giderek daha da belirsiz hale geldi. Yerel raporlar Meksikalı forvetin San Siro'daki büyüsünün sonuna yaklaşabileceğini ve Sunderland ile beraber Premier Lig'de şaşırtıcı bir rakip de dahil olmak üzere Avrupa'daki birçok kulübün ilgisini çekebileceğini gösteriyor. Şu anda ayak bileği sakatlığı nedeniyle sahada olan Gimenez Ocak 2025 gelişinden bu yana Milan için 30 maçta 7 gol kaydetti. Gimenez Ocak 2025'te Feyenoord'dan 30 milyon eurodan fazla değere sahip bir anlaşmayla San Siro'ya gelmişti. Bununla birlikte forvet oyuncusu Milan'a katıldığından bu yana 30 maçta sadece 7 gol atarak beklentileri karşılamakta zorlandı. Bu sezon şu ana kadar Gimenez Coppa İtalya'da bir kez fileyi buldu ve toplamda 11 maça çıktı. Milano Yönetim Kurulu Gimenez'in yaklaşan pencerede ayrılması durumunda fonları yeni bir forvet merkezine yeniden yatırmayı amaçlayan orijinal yatırımla karşılaştırabilir bir transfer bedeli aradığına inanıyor.